Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz anlaşılmak. Bugünkü videoda bir önceki ya da daha önceki YouTube videolarımdan biraz daha farklı konuşuyor olabilirim. Yani burada bir konu var, sorun var, sorunu da şu şekilde çözersiniz şeklinde bir yaklaşımdan değil de daha çok sizi sorgulamaya itecek tarzda konuşuyor olmak istiyorum. Nedeni de şu, anlaşılmak arkadaşlar, anlaşılmak dediğimiz zaman anlaşılma kelimesi bir beklenti içerir. Beklenti içeren konularda sorumluluk ya da kontrol bizden çıkar. Yani karşımızdaki kişinin de bize karşı bir sorumluluğu vardır. Kendimizden bir beklenti içinde isek de, kendi kendimizi anlamayı seçiyorsak da, burada olay yaşadığımız bir yerde, herhangi bir olay yaşadığımızda, bulunduğumuz mekanında ya da bedenimizin de ya da etrafımızda etkileşimde olduğumuz nesnelerin de bize karşı bir sorumluluğu vardır. Yani kontrol bir yere kadar bizdedir. Bir yerden sonra beklentimizin, kendimizden olan beklentinin gerçekleşmesinde dış etkenlerin de yeri vardır. Anlaşılma kelimesinin altında bir mağduriyet yatar. Şunu farkında olmak gerekir arkadaşlar. Hayatta herkes ama herkes her koşulda anlaşılmayı ister ve anlaşılmayı bekler. Kişi bir kötülük de yapsa karşısındaki kişiye bu kötülüğü bir süre sonra bir nedene büründürür anlaşılmak uğruna. Örneğin evinize bir hırsız girer, paralarınızı çalar, üzülürsünüz, etrafınıza dert yanarsınız, arkadaşlarınıza, aile eşrafınıza ya da hakime gidersiniz, avukata gidersiniz, derdinizi anlatırsınız, ne kadar mağdur olduğunuzu anlatmaya çalışırsınız. Diğer taraftan hırsızla konuşursunuz, hırsız da der ki ben şunları şunları yaşamasaydım o hırsızlığı yapmazdım. Çok zor durumda kaldım, o yüzden bunu yapmak zorundaydım, bunu mecburdum. Aslında hayatta nedensiz hiçbir şey gerçekleşmez. Hayatta yaşanılan her şeyin bir nedeni ve bir amacı vardır. Peki nedir bu amaç? Kişinin tekamülüne yardımcı olmak. Yani kişinin olgunlaşmasına, kişinin farkındalık kazanmasına, kişinin kendi potansiyelini fark etmesine, kendini bulmasına ve kendini tanımasına yardımcı olmaktır. Eğer kişi kendi potansiyelini henüz gerçekleştirememişse, hatta kendi potansiyelinin farkında bile değilse, kendine değer vermeyi bilmiyorsa, kendini sevmeyi başaramamışsa, kendini takdir edemiyorsa, Kendi hatalarını kabul edemiyor, affedemiyorsa ne olur? Siz ona ne anlatırsanız anlatın, bir kulağından girer, bir kulağından çıkar. Bu şuna benzer. Siz kendinizle ilgili bir şeyleri anlatmaya, ifade etmeye çalışıyorsunuz ama karşınızda kör biri var ve siz ona sürekli bir şeyler göstermeye çalışıyorsunuz. Ya da kişi okuma yazma bilmiyor ama siz onun eline bir kitap veriyorsunuz. Al bakalım bu kitabı oku diyorsunuz. Okuduğunu anla diyorsunuz. Kişi bu kitabı okuyabilir mi? Okuduğunu anlayabilir mi? Hayır. Peki o zaman okuma yazma bilmeyen birinin eline verdiğiniz kitabı okumasını beklemek, gözleri görmeyen birine bir şeyler göstermeye çalışmak ne derece doğru bir yaklaşım? Ya da neden görmüyorsun, neden okumuyorsun, neden anlamıyorsun okuduğunu diye düşünmek, kızmak, kırılmak, üzülmek ne derece faydalı olur? Ne kadar işe yarar? Bu sorular hakkında biraz düşünmenizi istiyorum. Herkesin anlama kapasitesi farklıdır. Herkesin olayları irdeleme ve yorumlama şekli de farklıdır. Herkes kendi değer yargıları, kendi bilinçaltı kayıtları, kendi deneyimleri doğrultusunda bir şeyleri anlayabilme yeteneğine sahiptir. Burada niye görmüyorsun, niye anlamıyorsun demek biraz acımasızlık olur. Çünkü neden? Kişi doğru zaman gelmeden görmeye başlayamaz. Doğru zaman gelmeden, onun için o doğru tekamül süreci yaklaşmadan ya da yeterli derecede deneyim sahibi olmadan okuduklarını da anlayamaz. Burada ondan okuduğu her şeyi sizin gibi anlamanızı beklemek ya da gösterdiğiniz her şeyi sizin gördüğünüz şekilde görmesini istemek karşı tarafa da birazcık haksızlık olur. Buradan tabii şöyle bir anlam çıkarmayalım. Yani herkes her şeyi aynı şekilde görmek zorunda. Herkes her konuda aynı şeyi düşünmek zorunda gibi bir anlam çıkartmayalım. Herkes tabii ki farklı konularda farklı şeyler düşünebilir. Aynı konuyla ilgili binlerce farklı görüş de olabilir. Aslında varılması gereken nokta hep söylediğim gibi en üst mertebe kabul mertebesi. Artıyı da eksiği de, size yanlış geleni de size doğru gelen şey gibi algılayabilmeye başladığınızda zaten işte o tekamülünüzü yavaş yavaş gerçekleştirmeye başlamış oluyorsunuz. Burada kendinize şunu sorabilirsiniz. Sürekli karşı taraftan anlaşılmayı beklemek yerine beni anlamayan kişiyle neden yaşamayı seçiyorum? Acaba bu kişi bana ne öğretmeye çalışıyor? Neden onun tarafından sürekli anlaşılma ihtiyacı içindeyim? O beni anlamadığında ne hissediyorum? Anlamasa da ben kendi hayatıma kendimi anlayarak anlam katamaz mıyım?
Ya da onun beni anlamayarak bana öğretmeye çalıştığı şey ne olabilir? Bu soruları biraz sorarsanız belki sizin ondan anlamanız gereken, onun anlaşılmasını istediği bazı konular da vardır. Buradan farklı bir çıkarım da yapabilirsiniz kendinizle ilgili. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz psikolojide ben kişisel gelişimle ilgileniyorum ama psikoloji alanında da çok fazla eğitim aldığım için birazcık oraya da aşinayım. Oradaki bilgileri de sizler de biliyorsunuzdur. Her konunun, yani yetişkin hayatımızda yaşadığımız pek çok konunun aslında temelleri çocukluk yaşantımıza dayanır. Burada şöyle bir soru işareti de bir farkındalık da katabilirim hayatınıza. Sürekli anlaşılma isteği içinde olan kişi yetişkinken aslında çocukken belki de duygularına, düşüncelerine, isteklerine değer verilmemiş, görmezden gelinmiş, hakkı yenmiş, belki de hiç söz hakkı tanınmamış bir çocukluk yaşamış olabilir. Yani çocukken kendini anlatamadıysa, anlaşılmadığını hissediyorsa yetişkin olduğunda sürekli birilerine kendini anlatan ya da sürekli birileri tarafından anlaşılmayı isteyen birine dönüşmüş olabilir. Bu da dipnot olarak son noktayı koyalım. Paylaşımlarımı seviyorsanız saçlarımın dağınık olduğunu aldırmadan abone olmayı, etrafınızdaki, çevrenizdeki sevdiğiniz kişilerle paylaşımlarımı paylaşmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız.